Yani bu çalışmaya başladığı kadar iyidir.
Oğlum 10 liraya nasıl bir intro yapabilirler ya?
Şu nasıl yapacağım zaten. Şimdi 50 liralık siparişlerden biri
Çok güzel video bu arada.
Bu mu?
geldi bile. 10
10 liraya intro, bir dakika, 10, 50, 60, 100, 400, 500, 1500.
Evet. Abi şeyden izleyelim. Direkt introların testinden izleyelim.
Orasını istiyorum. Burası değil mi?
Tamam ha, şimdi geliyor.
gelmiş.
Buradan itibaren geliyor.
Hani fiyat performansı göreceğiz biraz da. En yüksek fiyata yaptırdığım 1500 liraya yaptırdığım intro içinde ufak bir açıklamam olacak tabii. Gelin isterseniz 10 liradan başlayalım.
Aha.
10 liraya yaptırdığımız introdan.
Hazır. Tak tak.
İş yapar.
Şimdi ne desem bilmem ki yani. Öyle bir disco havası yok mu sizce de? Müzik seçimi falan zaten hasta oldum yani. Tabii ki bu bir şablon. Hani takdir edersiniz ki.
10 lira abi.
Beni asla yansıtmayan tabii ki çok çok başka
Ne demiş Murat abi? Benim 8born'a giriş hakkım var mı? Varsa bir şey deneyeceğim. Abi olmaz olur mu ya? Ayıp ediyorsun ya. Ne deneyeceksin abi?
Server senin reis.
Server senin abi ya. <laughs> Gir. Başvurulara sen bak istiyorsan abi.
Polis departmanı da sana verebiliriz.
Verebiliriz. Buz büyüsü var.
İşine düşersin.
<laughs> Peşine düşersin abi bütün gün.
Murat abi gelirse ben Yaşar'a girmem.
Ben direkt söyleyeyim abi, Asımlar var. Al direkt <laughs> ondan sonra.
Şunu da kesin alırsın abi.
Ben Yaşar'a girmem.
Bu abi ultimatom yapıyor. Polis departmanı basıyor abi. Bunu alabilirsin. Beyler 8 born account var mı satılık ilgilenenler diye.
<laughs> Account satıyor.
<laughs>
<laughs>
Geliyor abi, siz kimsiniz diyor mesela, anladın mı?
Karakol bastı abi.
Karakol bastı tek başına.
Sen gireceksen ben o çarı salayım.
farklı bir iş çıkmış ortaya. Ama bu bütçeye yani 10 liraya alabileceğin en iyi çalışmalardan bence. Bak şimdi bir de o gözle bakın yani. Bu şey değil, Tasarımcı Dayı kanalı değil de sanki bir diskonun girişi gibi. Yok yok yani ben bunu video girişlerini düşünsenize öyle bir giriş koydum.
Bu arada 10 liraya iyi lan iş.
Şimdi 50 liraya iki tane yaptırmıştık biliyorsunuz.
Yani introsu olmayan adama iş yapar.
İlk 50 liralığı açalım bakalım 50 liraya yaptırdığımız introyu. Nasıl bir şey çıkmış ortaya.
Şimdi bu arada orada satış yapan adamların ben...
<laughs> Hacı benim hedefim Max yani.
Ne dedi Maxi?
Benim hedefim Maxiel diyor Murat abi. <laughs>
<laughs> Maxiel kolay abi. O da deli balda çocuk karakter oynuyor. Ona çökersin direkt.
Onu zaten evet.
Ya biz legal birliğiz. Yani biz bir tek taş şey oynatıyoruz. Zar.
Güçlüymüşüm la.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu ürünleri bu fiyata yapan adamlar tasarımcı dayıyı görünce otomatik olarak kasıyorlardır.
Biraz kasıyorlardı.
Çok janjanlı olmamış mı ya? <laughs> Yani böyle parıl parıl sanki bir cips paketi edasında parlayarak logom geliyor. Ki logonun şurada sündürmüş olmasına gelmeyeceğim, yani o kısma değinmeyeceğim tabii. Yani olabilecek bütün efektleri kullanmış gibi duruyor.
Ezilmiş bir şey.
Şu an mesela bakıyorsun burada parıl parıl parlayarak geliyor, logo çıkıyor.
Efekt koymuş.
Bu logonun neden sündüğünü tahmin edebiliyorum. Muhtemelen şablonda böyle standart bir şey vardı, ebat vardı. Onun güncellemekle uğraşmamış olabilir. Veya tam gözüksün, tam yani ekranda biraz daha dolu gözüksün diye de yapmış olabilir. Ama en azından müziğe uyumu falan hani kurgusal <laughs> olarak bence yine çalışmış arkadaş. Ellerine sağlık, ne diyelim. Şimdi gelelim ikinci 50 liralık çalışmamıza. Burada bana 3 tane intro seçeneği attı.
Vay.
Gelin üçüne de bakalım. Hatta bir de not düşmüş.
Hazır template ise zaten vurur atar.
3 adet farklı intro hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Saygılar, sevgiler demiş. Birincisine bakalım.
Hazır ya.
Netliğe bak.
Sabah sabah. <laughs> Ya.
Şimdi böyle bir geçiş yok. <laughs> Yani tamam şu hani lambanın gelmesi falan, hani o espriyi
Bu arada arkadaşlar gerçekten söylüyorum, tasarımcı arıyorum. Tasarımcı arıyoruz. Yani bizim ekiple iş yapabilecek vizyonlu, böyle VCD okuyor olabilir, öğrenci olabilir. Hiç önemi yok. İlla profesyonel olmasına da gerek yok. Ama kaliteli iş yapacak, böyle değişik bakış açısına sahip, kalıcı, sağlam bir tasarımcı arıyorum. After Effects bilen, Photoshop'u iyi olan, logo ne?
Bine bine
Ha, bu ne yazsınlar onlar. 15 yaşındayım olur mu? Sıkıntı yok. Yani referans yollarsanız yaptığınız işleri böyle en azından bir 10 örnek falan yollarsanız hiç sıkıntı yok.
Yani kalıcı birini arıyoruz.
Kalıcı biri yani, böyle bir iş yaptırmak için değil. Ciddi yazanlarda zaten şey yaparız. Konuşuruz.
Mail atın.
Mail atın. Nereye mail atsınlar? Şeye, benim aşağıda kontak var. Oraya mail atın.
Ama örneklerinizi gönderin yani, ben yapıyorum demeyin.
Evet yani sadece tamp yollayıp falan değil. Böyle gerçekten zaten tasarımla uğraşan adam, grafiker takılan adamın mutlaka bir portfolyosu vardır. Onu bir yollayın abi. Aklınızda bulunsun. Nerede ulaşabilir? Bak benim panelde şey var, mail var.
Mail.
Bu arada bundle linkini atsana. <laughs> Aklıma geldi. <laughs> Bundle linkini at oğlum. Bundle'a hiç bakmıyoruz. Bu hafta bundle'a bakak biraz.
Panelde var mıydı?
Ne bundle mı?
Yok şey.
Yok, hayır.
Mail mi?
Senin Instagram hesabında var mıydı?
Yok dur lan şu işte.
Ya mail et Elraenn ya.
Mail at 2 neydi değil mi?
Evet.
Şu.
Instagram hesabında var.
Ha, Instagram'da da yazıyor.
Bir yapıştır abi sen 5-6 kere onu ya.
Dur lan bir kopyalayaydım şunu.
Galiba 2 neyle değil abi.
2 ne değil mi ya?
Tek aim, tekne, tekne, tekne.
Dur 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 dur.
Instagram hesabında tekne.
Mail at Elraenn tekne aynen. Şunu düzeltmemiz lazım ya. Artık nick benim 2N olduğu için konsept olarak.
Tekne, tekne, tekne. Yanlış atmayın.
Yanlış atmayın ha.
Sevdim. Ama şurada benim logomun arkasında bir şey var sanki. Bak şurada arkasında bir şey var. Onu benim karakterle kapatmış gibi duruyor.
Evet, onu önüne koymuş.
Ne olduğunu bilmiyorum tabii.
<laughs> Lan bari logoyu büyütseydim biraz.
Kullandığı lamba bu arada şey artık yani pikselleşmede Nirvana yapmış yani. Daha ötesi yok. İnanılmaz kalitesi düşük. Arka planı silmiş bir şekilde kullanmış.
Kendi nickim bilmiyorum değil. İki mailim var. Bir tekneyle bir iki neyle.
Şurada da onun ezdiği harf mi artık neyse.
Hangisini kullandığımızı kafam karıştı.
Onun üzerinde benim karakterle kapatmış ama tam kapatamamış da.
Bir şey diyeceğim.
Şunu tak kullanmamış.
İnanılmaz aile diye bir
Onun için tebrik ederim yani.
Hı? Ne?
İnanılmaz aile diye bir
İnanılmaz Aile diye bir animasyon vardı, onun iyisi var.
En azından düşüncesi güzel.
Olabilir.
Ama yani şuradaki font kullandığı, işte gel gelin benim işte şuradan karakterimin takmış. Şimdi fark ettim.
Bu ikinci örneği mi?
Ne alakası var ama ya.
Nasıl gülüyor?
Allah aşkına oradan gelenin ne alakası var? Dur. Hadi tamam. Bir ilgisi. Haydi.
Geçiyorum bunda. Bu daha iyi ha.
Bu yine güzelmiş.
Bak bunun potansiyeli varmış. Bu olabilirmiş bir şeyler aslında.
Evet.
Yani biraz üzerine uğraşsaymış, azıcık bir vakit harcasaymış. Güzel bir şey çıkma olanağı varmış. Ama kesin çalışmaya.
Şimdi 60 TL.
Açalım bakalım.
Ben bunu beğendim bu arada.
Bu güzelmiş.
Yine janjanlı bir şablonla karşılaştık. Şimdi şunu söyleyebilirim yani 500 lira bandına kadar işte 400-500'e kadar genelde şablon kullanılıyor. Yani buna şahit ol.
Emre Güren sağ ol kardeş.
Benim baktığım ilanların falan zaten çoğunda. Gerçi 2000 liraya bile şablon kullanan gördüm ama hiç oraya değinmiyorum. Madem hani şablon kullanıyorsun, bunu piyasadan ediniyor, bari
Rain abi es boş yapıyor dedim diye niye yarım saat time out atıyorsunuz? Bir daha atarsınız diye buradan yazıyorum bu arada. <laughs> Allah Allah, niye boş yapıyor diyorsun oğlum kıza. Merve kadınız biz kadın. Vallahi bak donate attığım için böyle oluyor. Sen her dalga geçişte chatlere hiç atıyorum. Ya ben goy goy yapıyorum ya. Niye kadınız biz kadın diye şimdi vurgu yaptın ya? Siz de bu aralar bir cozuttunuz ha.
Evet evet.
Bu aralar böyle bir herkes bir coşmuş durumda yani.
Hmm. <laughs>
Merve. <laughs> Ya yok be, ben geyik yapıyorum. Chat gaza geliyorsa şey yaparız. Onu okudum. Elraen'in koltuğu. Deneyelim abi. Reis senin için kısa videolar yapıyorum. Bakmak ister misin? Geğiriyor amına koyayım. Sikeyim ya.
Evet, gördüm ben onu.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık kardeşim.
<laughs> Niye gülüyorsunuz oğlum çocuğa ya? Adam emek vermiş. Niye? Kim o gülen arkada?
Gülmenize güldüm.
Ha, o aynadaki reaksiyonlar.
güzel bir seçim yap ki hani ortaya iyi profesyonel gözüken bir iş çıksın yani, o da yok. Burada 60 liraya yani
Bu iyiymiş.
Ben beğendim bu arada.
olabilecek orta düzey bir şablon
60 liraya güzel.
60 liraya güzel iş.
Ya bu da hazır efekt sanırım.
kullanmış arkadaş. Ama yine bir uğraş var. Hani lamba falan yanıyor. Şurada lamba yanarken karakterin ana hatlarına yanıyor.
Yok bak bir şeyler yapmış.
Bunu muhtemelen attığım vektörel dosyadan falan mı ayarladı, ne yaptıysa bir şekilde şu ana hatlarını oluşturmuş. Yine yani eğlenceli bir çalışma artıyor haliyle. 100 liraya bak.
100 liralık.
Şunu
Öbürü daha
Öbür...
Şunu söyleyebilirim.
iyiydi.
60 liralık daha iyi değil miydi?
Evet.
Aynen öyle.
Gerçekten. Yani 100 liraya yaptığımız çalışmadan çok daha iyiydi bence.
Biz böyle aynı kafadayız ha.
Yani o
Aa bu arada anladığınız sana parfe gönderecekmiş yayında dedi, kendisine ulaş istersen.
seçtiği
Parfe ne oğlum?
Muhallebi.
Ben sütlaç alırım ya.
şablon olarak söylüyorum.
<laughs> Hani yollasın yerim valla, merak ediyorum tadını.
Seçtiği şablon daha iyi. Yani göz zevkine biraz daha hitap ediyordu. Biraz daha uğraş vardı. Yani şablon bile olsa onun üzerinde belli bir düzenleme var.
Belki de en sevdiğim yemek haline dönüş.
Ama şu yani işte yıldırımların çakması ki benim logom tamamen siyah çevrildiğinde çok anlamsızlaşıyor. O yüzden bunu bu şekilde kullanmak da yanlış. Ama seçimini beğenmedim şey olarak. Yani kullandığı şablonun seçimini beğenmedim.
Evet. 60 liralığa gidelim.
Ellerine sağlık. Şimdi 400 liralık çalışmaya geliyoruz. Burada da işte yazılı ve yazısız demiş ama çok fark yok, onu söyleyeyim, hani yazılı yazısız. Ne fark olduğunu da söyleyeceğim şimdi. Şu yazılı halini açıyorum şimdi 400 lira yaptırdığımız introyu.
Bakalım 400 lira boru değil ha.
Aa, 3 boyutlu yapmış.
Oha, modelleme yapmış bildiğin. Aa.
Güzel.
Şimdi bakın hani karakteri 3 boyutlu olarak güzel yapmış veya yapmamış değil.
Yani çok daha güzel olur da.
400 liraya üşenmemiş, oturmuş tasarımcı dayı karakterini 3 boyutlu olarak çalışmış. Bu inanılmaz bir takdire şayan bir hareket bana kalırsa.
Evet, helal olsun.
Kötü bir iş de yok ortada baktığında. Gerçekten kötü de bir iş yok. Yani bayağı 3 boyutlu olarak çalışmış. Bunu al, her yerde kullanırsın. Hatta bakın şurada sunum dosyası oluşturup kurgu resimlerini göndermiş. Bak diyor ki dayı çağrılıyor.
Ne kadar
YouTube
Oha çok güzel
güzel lan.
izleyicisi videoya tıkladığında.
lan.
Dayı ışınlanıyor.
Yazalım lan bu çocuğa.
Işınlanarak videoyu teşrif ediyor. Dayı görünüşe göre çayı seviyor. Onu yudumluyor. Dayının kendine özgü tümceleri ön yükleniyor. Yazılı dediği de bu. Hani video başlarken şurada gördüğünü bak bir yolu ortala yazıyor şurada solda. Bir tık kaydır yazıyor falan. Bu yazılar geliyor. Diğerinde o yazılar gelmiyor. Yani aradaki fark o. Şuradan kurgunun PDF'i var. Bak açıyorum. Yani PDF olarak da göndermiş. Güzel. Ekstrası var buradaki. Ekstrada da tasarımcı dayının hani yaptığı 3 boyutlu çalışmanın kaynak dosyalarını benimle paylaşmış. Ki ben bununla şimdi gidip hani 3 boyutlu figürünü bastıracağım. Şuraya arkama da koyacağım. Bak ekstra klasörünün içeriği intro animasyon hizmeti dışındadır. Herhangi bir ihtiyaçta kullanabilmeniz adına ve tasarımcı dayı YouTube kanalına özel olarak ücret
Ha.
Tamam ya, bunlar tasarım dayı YouTube burada yayınlanacağını biliyor bunlar.
talep etmeden paylaşıyorum demiş. Hatta dosyalar hakkında açıklamaları da yapmış.
Yardırıyor amına koyayım.
Yani şahane, kesinlikle tebrik ediyorum.
Şimdi bu çocuk 400 lirayı alıp da bir başkasına bu kadar emek vermezse bu saatten sonra sıçtı o.
Ama o yazmış özel olarak yaptım diyor onu.
GT Vuart diye bir arkadaşımız bu kullanıcı adı.
Ha ya, yazmış mı?
Aynı zamanda video açıklamasında da
Ayıp.
Evet, normalde hizmetini de
tabii linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz bu arkadaşa da. Tertemiz iş çıkarmış. Benim de her türlü 3 boyutlu olarak hani dosyalarını paylaşmış.
Rodrigo ama çizim yapıyor.
Ortaya da geliştirilse muazzam olacak bir iş çıkarmış.
Photoshop falan ne kadar biliyor acaba?
Tebrik ederim. Muazzam bir yetenek var. Yani bu yetenek ölmez. Bu gider yani.
Bakalım 500 liralık neymiş?
İyi yerlere gider. Fiyat performans olarak memnun kaldım. 400 liralık geçti benden. Şimdi 500 liralık çalışmaya geldik. Bir tık yükseldik şimdi 400 liradan.
Bence 60 liralık da geçti.
Burada benimle After Effects dosyasını da paylaşmış. Bu cesareti kendinde buluyorsa ne demek bu? Bu bir şablon değil. Özgün bir çalışma demek.
Ben yapıyorum diyor.
Yani gidip de şablon çalışıp da After Effects dosyasını paylaşabilecek bir baba yiğit
Uykum geldi abi.
İyi
Git yat uyu lan.
görmedim daha.
geceler.
Tasarımcı dayı intro diyor.
İyi geceler kardeşim.
Hemen girelim bakalım.
Hareketli bak.
Güzel.
Gayet iyi. Gayet hoş yani. 500 liraya bu işte fiyat performans olarak nasıldır?
Ha, eski birkaç videosunda ismini vermeden de yaptırıyormuş.
Onu tartışabilirsiniz kendi aranızda ama benim için iyi. Fiyat performans olarak güzel bir karşılık almışız. Tasarımcı dayının işte logonun işte çizimini yapıyor gördüğünüz gibi tamamen.
Ben de düşük seviye Photoshop var gibi. Yok, düşük seviye istemiyoruz arkadaşlar. Hani yapabilen.
Şuradaki çizim gidip de herhangi bir yazılımla şak diye yapabileceğim bir şey değil. Bunda da yine ilmik ilmik emek var. İyi ki belki mouse tıklaması falan sesi eklenebilir.
Gıkans, teşekkür ederim.
Hani öyle zenginleştirilebilir.
Bunu beğendim bu arada.
Ama çalışma olarak yine muazzam, hoş bir çalışma
Hani tasarımcı dayı da böyle bir
Tasarımcı olduğu için.
çıkmış ortaya. 500 liralık da benden geçti valla.
tasarım skeci eskizi de koymuş.
Geldik 1500 liraya yaptığımız
1500 merak ettim.
Bu çok iddialı oldu.
çalışmaya. Bunu şimdi izleyeceksiniz ve onun peşinde de size bir şey söyleyeceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Açalım.
Vay.
Şimdi burada gördüğünüz bu çizim, yani şu çizimin projesi kesinlikle böyle değildi.
Ama şimdi hikayesini söyleyeyim.
Bu şekilde olmayacaktı. Çok çok daha ileri seviyede bir çalışma elde edecektim ben. Ki yine edeceğiz. Bunu storyboard'unu göstereceğim şimdi size. Bakın bu çalışmanın, yani bu intronun aslında kurgusu bu şekildeydi.
Kendi mi yapmış?
Hani ışık açılıyor, tasarımcı karakteri geliyor ki buradaki çizim çok daha iyi farkındaysanız. Ve ışık açıldıktan sonra işte bardak çayla doluyor, çayından bir yudum içiyor, çember oluşuyor falan.
<laughs> Ne tatlı lan şurada.
Hani bu şekilde ilerleyen bir intro.
Şurası da öpesim geldi bak.
Bu gördüğünüz şekilde olsaydı nasıl olurdu? Muazzam olurdu. Çok iyi bir intro ortaya çıkardı. Peki neden olmadı? Çünkü bu çalışmayı yapan arkadaş bir hafta içerisinde hani bu çalışmayı çıkaracaktı normal şartlarda.
Lavinia.
Ama işte babası hastalandı, rahatsız oldu. Hani korona hastalığına yakalandı. Daha sonra da kendisi yakalandı bu bir hafta içerisindeki hani test sonuçları pozitif çıktı. Ki biliyorsunuz bunun belirtilerinden biri yoğun bir baş ağrısı falan. Böyle sıkıntılar çekti arkadaş. Bunları bana dile getirdi ve tekrar konuştuk üzerine. Bu çalışmayı burada gördüğümüz şekilde, hatta çok daha iyi bir şekilde
Bunu tamamlıyor çocuk.
Ha, öyle mi?
çıkarabileceğini biliyorum. Çünkü portfolyosunu, çalışmalarını gördüm.
Bu videoda yok. Diğer videoda var diye hatırlıyorum.
Muazzam işler yapan bir arkadaş. Bu arkadaşla anlaştık, işte 7-8 gün içerisinde introyu son haline getirecek. Bu gördüğünüz işi tamamen yetiştirmek adına hızlı bir şekilde çıkardığı bir işti. Onun yeteneğini kesinlikle yansıtmadığını bildiğim için süreyi uzattım. Revize istedim ve işte bir hafta kadar sonra inanıyorum ki muazzam bir intro çalışması bizimle olacak.
Bunun diğer videosunda var bu.
Ben bir sonraki
Nerededir o?
Intro yaptık mı yazsana abi.
kıyas videosunda veya bir sonraki işte bu çalışma geldiğinde, intro geldiğinde ilk kullandığım videoda da bu arkadaşı size açıklayacağım. Çok daha iyi bir sonuçla karşınızda olmuş olacağım. Bu çalışmayı yapan arkadaştan
Ben niye yavaş ya?
Bilmiyorum, bir gariplik var ya. Şu.